Dur. De oğlum. De. De. Dön. Hadi. Zeyno. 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 Biliyorum bana çok kızgınsın. Başımı taşla ezmek istiyorum. Ama önce diyeceklerimi bir dinle Zeyno. Ondan sonra ister vur, ister öldür. Ama bir kez. Bir kez dinle beni Zeyno. He? Zeyno. Zeyno. Ne olur bir dinle. Ne desen, ne yapsan haklısın Zeyno. Ama izin ver, bir çift laf edeyim. Hiçbir şey sandığın gibi değil Zeyno. Hadi. Hadi her zaman buluştuğumuz yere gel Zeyno. Ha? Seni orada bekleyeceğim. Ha Zeyno, gelir misin? Hadi oğlum, hadi.
Affet beni Memoli. Bunu yapmak zorundayım.
Zeyno. Zeyno. Geldin ya. Artık ölsem de gam yemem.
Yılan.
Ben yılan değilim Zeyno. Ben yılan değilim. Şimdi çek tetiği. Vur beni alnımın orta yerinden. Al şu canımı. Kurtar beni şu acıdan ama şunu bil ki Zeyno. Ben yılan değilim.
Yılan değilsin ha? Yılan değilsin ha? Seni çok sevdim. Bizi ayıran onca acıya rağmen sevdim seni. Ağaca, taşa, toprağa, alın yazıma kazıdım adını. Hı? Cevap ver bana. Bir yılandan başka kim seni bu kadar çok seven bir kızı, Zeyno'yu düğününün ertesi sabahı terk eder gider ha? Tek başına bırakır, kirletir, namusunu her şeyini bırakır gider ha? Cevap versene! Cevap versene Erkan!
Haklısın Zeyno. Ne desen haklısın. Ama ben seni hep sevdim. Bu dava, bu töre zorladı beni bütün bunları yapmaya. Ben de senin kadar acı çektim Zeyno. Ama artık ağa benim. Bu savaşı ben bitireceğim Zeyno. Belki o zaman. Belki o zaman gene yürek yüreğe olursa Zeyno. Belki beni affedersin ha Zeyno.
Affetmek mi? Benim seni affetmek gibi bir meselem yok ki Erkan. Seni affetsem bile sana kandığım için, senin gibi bir yılanı sevdiğim için ahirete kadar kendimi affedemem.
Hadi sık o zaman Zeyno. Hadi sık. Sen de kurtul. Ben de kurtulayım. Selo yapma. Selo. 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 Selo dur yapma. Selo dur. Yapma Selo dur.
Selo. Selo. Ne yaptın sen oğlum? Ne yaptın Selo?
Seni koruyordum ağam. Yaşar gidince ben sana kol ettiydim ya.
Sıksana! Sıksana şu yılanın kafasına! Kaldırsana kanımızı yerden! Hadi Zeyno abla! Sık şu yılanın kafasına! Sen sıkmazsan ben sıkacağım abla! Hadi Zeyno abla sık! Sen vurmazsan ben vuracağım abla! Hadi abla! Hadi! Sen vurmazsan ben vuracağım abla! Sen sıkmazsan ben sıkacağım abla! Hadi Zeyno abla! Kaldır kanımızı yerden! Hadi Zeyno abla! Hadi! Sık abla! Sık! Sen sıkmazsan ben sıkacağım abla! Sık! Hadi sık!
Yeter! Şu ellerine bak. Görüyor musun ellerini? Baksana şu ellerine. Daha minicik bunlar. Bembeyazlar, daha ufacıklar. Şunlara baksana. Yakışır mı bu ellere bir yılanın kanı ha? Yakışır mı? Kokla şunları. Kokla bak. Ananın sütünün kokusu hala üstünde. Yakışır mı bu ellere bir yılanın kanı ha? Yakışır mı? Biz kandan uzak duralım dedikçe bunlar elimize, yüzümüze, yüreğimize bulaştırdılar bu kanı, her şeyi. Er kalmadı, bize er saydılar. O da bitti. Şimdi bebelerin eline veriyorlar silahı. Şu halimize bak ya.
Ama abla!
Sus. Dava bitti artık. Savaş bitti. Bir taraf kazanana kadar sürer kavga dediler. Ama iki taraf da kaybedince bitti. Ne kazanacak bir şey kaldı ne de kaybedecek zaten. Bundan sonra barış olacak.
Zeyno!
Bu minicik eller kalem tutacak. Süt sağacak. Bahar gelip de düğün olunca halayın başında bembeyaz bir mendil sallayacak. Üzerinde ne kan ne de gözyaşı olmayacak. İyi öğren Zafer bunu. Çok iyi öğren.
Zeyno. Düğünde sallayacağız dediydin ya beyaz mendilleri. O düğün bizim düğünümüz olacak. Sana söz. Sana söz Zeyno. Zeyno! Selo. Dayan Selo. Dayan, yetiştireceğim şimdi seni. Dayan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.